Merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden üçüncü bölümden devam ediyoruz. İhtectu, ihtiyaç duydum. Li vaktin tavilin, uzun bir müddete. Hatta, ta ki, arife el mekânellezî câe minhu. Onun geldiği mekanı öğrenebilmek için uzun bir vakite ihtiyaç duydum. Fel emirus sagir, küçük prens, ellezî, işte anlatacak onu şimdi, sıfatı geliyor. Kâne yumtiruni biseylin minel esile. Emtara yumtiru yağmur yağdırmak demek arkadaşlar. Burada mecazi bir anlam var. Biseylin emtara bi sürekli yapmak anlamında. Biseylin minel esile soru yağmuruna beni tutuyordu. Kâne idi yumtiruni biseylin minel esile soru seline, soru yağmuruna beni tutuyordu. Yani ardı ardına soru soruyordu bana anlamında. Beda görünüyordu. Kema lev ennehu la yesma'u kattu esileti. Benim sorularımı hiç, kattu hiç arkadaşlar, la yesma'u dinlemediği görünüyordu. Ve ma keşefe li hadhi'l hakika hiye ba'dul kelimat elleti kanet tulfazu bis-sudfeti min hinin li ahar. Ve ma keşefe li hadhi'l hakika, bu hakikatin benim için keşfettiği, bana gösterdiği şey nedir? Hiye işte şudur diyor arkadaşlar. Bu hakikatin bana gösterdiği şey hiye anlatacak işte hangisi? Ba'dul kelimat bazı kelimelerdir. Elleti kânet olan kelimeler, ne olan? Tulfezu bis sudfeti aniden söylenilen, aktarılan kelimeler. Min hinin li ahir bir vakitten başka bir vakite aniden söylenilen kelimeler, telaffuz edilen kelimeler. Ve hakeza ve böylece hine ebsara, ebsara bakmak arkadaşlar. Ebsara yubsiru bakmak. Lil merretil ula taireti uçağıma ilk seferinde, ilk defa baktığında, ki burada bir ara cümlemiz var. Len ersume daireti uçağımı çizemem. Lienne resmeha şedidut ta'kid bin nisbeti li. Bin nisbeti li tekrar geçti. O da bana göre et-ta'kid, şedidut ta'kid çok karmaşık. Akt, düğüm demek anlamında, yani çok karmaşık. Benim için onu resmetmek, onun resmini çizmek çok karmaşık olduğu için uçağımın resmini çizemem. Bu ara cümlemizdi. Ondan sonra neydi? İlk gördüğü vakit seeleni bana sordu. Şu cümlemiz yukarıyla bağlantılı. Seeleni bana sordu. Ma hâze şey? Bu şey de nedir? Ma hâze şey? Bu şey de nedir? Hâzâ leyse şey'en.
Bu bir şey değildir. Bu bir eşya değildir anlamında. İnnehu yatiru, o uçuyor. İnneha tairetun, bir uçaktır bu. Taireti benim uçağım. Ve kuntu fehuren, fehur ne demek arkadaşlar? Biraz böbürlenmek, yani biraz hoşuma gitti anlamında. Ve kuntu fehuren bi en uhbirehu bi enni tayyar. Fehuren övündüm. Ve kuntu fehuren övünüyordum, yani övünen biriydim. Ne zaman övünüyordum? Bi en uhbirehu, ona söylerken, neyi? Bi enni tayyar, benim pilot olduğumu ona söylerken övünüyordum. Fehetefe, hetefe bağırmak arkadaşlar, ses çıkarmak anlamında. Hatta hatif, telefon dediğimiz şey sesinin çıktığından dolayı ona hatif denilmiş arkadaşlar. Yani ses çıkaran şey anlamında. Keyfe nasıl? Eskatte mine sema, gökyüzünden mi düştün? Yani şaşırarak söylüyor. Ecebtuhu bi tevadu'in, mütevazi bir şekilde ona cevap verdim. Naam, evet. O da ne diyor? İnnehu şey'un garib. Çok değişik bir şey. Çok acayip bir şey. Ve enfecerel emiru sagir, küçük prens fırladı. Bi dahketin bedi'atin, muhteşem bir gülüşle ayağa zıpladı. Egâzetni kesiren, beni çokça sinir etti. Egâze sinir etmek arkadaşlar. Fene ben ergabu istiyordum. Ergabu fi bir şeyi de ümit etmek arkadaşlar. İstemek. Neyi istiyordum? En tuhaze alınması. Mesaibi benim başıma gelenler, musibetler, başıma gelen olayların nasıl alınması? Ala mahmelil cid, ciddi bir konumda tutulmasını. Sümme sonra edafe ekledi, devam etti. İzen o zaman feente sen eyden yine eteyte mines sema, sen de gökyüzünden geldin. Min eyyi kevkebin ent, hangi yıldızdansın, hangi gezegendensin? Ve ser'ane ma annet li barika, barika şimşek demek arkadaşlar. Barika fi lugzi hudurihi. E, lugz geçen konuda da geçmiştir. Karmaşık demek. Hudur gelişi. Gelişinin karmaşıklığı hakkında Ser'ane ma'annet li barika, aklımda bir şimşek çaktı. Yani bir fikir geldi aklıma. Ser'ane hemen anlamında, hızlıca anlamında. Ma'annet li barika, barika kafamda bir şimşek, bir fikir belirdi diyelim. Onun gelişi hakkında. Feseeltuhu ve ona sordum. Bagteten hemen. Bagteten acilen hemen anlamında. Bu fikirden sonra hemen sordum. Ente kadimun izen min kevkebin ahar. Ente sen kadimun geldin izen o zaman min kevkebin ahar başka bir yıldızdan geldin sen de. Lakinnehu fakat o lem yücib cevap vermedi. Vektefa yetindi. İktefa bir arkadaşlar. Ne, neyle yetindi? Bi en hezze re'sehu bi but'in. Yavaş bir şekilde başını sallamayla yetindi sadece. Hezze Sallamak arkadaşlar. Ve huve yuhaddiku fi daireti. Haddaka yuhaddiku, bu kelimeyi de ekliyoruz kelime dağarcığımıza. Haddaka yuhaddiku dik dik bakmak, dikkatlice bakmak. Fi taireti benim uçağıma dikkatlice bakıyordu. Bu onun halini belirtiyor. Şu yani benim uçağıma dikkatlice bakarken sadece yavaşça başını sallamayla yetindi. Hakkan doğru. La yumkinu en tekun mümkün değil olman, ne olman, eteyte min ba'idin ala metni hâzihi taire bu uçak ile, ala metin arkadaşlar ile anlamında, bu uçak ile uzaklardan gelmiş olman mümkün değil diyor. Ve garike boğuldu, yani daldı anlamında, fi hulmin bir rüyaya daldı, bir düşünceye daldı. Dâme tevilen uzun süren bir düşünceye daldı. Thumma ahraca min ceybihi harufi. Thumma sonra ahraca çıkardı, min ceybihi cebinden, harufi benim o çizdiğim koyunu çıkardı. Ve raha yeteemmelu kenzehu bistigrakin. Ve raha başladı arkadaşlar. Yeteemmelu düşünmeye, kenzehu hazinesini, bistigrakin. İstigrak bir şeye dalma, çok uzun uzadığı anlamında. Uzun süre hazinesini düşünmeye başladı. وَلَكُمْ اَنْ تَتَصَوَّرُوا كَمْ شَغَلَنِي مَا سَرَّ لِي بِهِ عَنِ الْكَوَاكِبِ الْاُخْرَى. وَلَكُمْ tekrar demiştim arkadaşlar. Lekum yani hadi bir de anlamında. وَلَكُمْ اَنْ تَتَصَوَّرُوا siz bir düşünün anlamında, yani hayal edin anlamında. Lekum bu anlamı taşıyor. Yani size bırakıyorum düşünmeyi anlamında. Kem şagaleni beni ne kadar meşgul etti, kafamı yordu. Ne? Ma eserre li bihi benden gizlenen sır olan anlamında. Neyden? Anil kevakibil uhra başka yıldızların gizledikleri şeyler kafamı ne kadar meşgul etti. Siz bir düşünün. Ve sa'aytu izen ila ma'rifetil mezid. Sa'a çabalamak arkadaşlar. Ve sa'aytu izen ila ma'rifetil mezid. Daha çok öğrenmeyi çabaladım o zaman. Bunun üzerine daha çok öğrenmeyi çabaladım. Yani onlar hakkında daha çok bilgi öğrenmek istedim. Feruhtu ve başladım. Es'eluhu ve ona soruyordum. Min eyne eteyte eyyuhel feta, ey genç nereden geldin? Eyyuhel feta, ey genç nereden geldin sen? Eyne mevtinuk, senin vatanın neresidir? İlâ eyne sete'huzu harufi, koyunumu nereye götüreceksin? Ecabeni bana cevap verdi. Ba'de teemmulin samitin, durgun bir düşünceden sonra, yani düşündükten sonra bana cevap verdi. Ecmel şeyin en güzel olan, fîmâ a'teteni bana verdiğin en güzel şey, huve, şu önceki cümleyi açıklıyor. Nedir bana verdiğin en güzel şey? Enne sunduke sandık seyekunu olacak bir mesabeti beytin evin yerinde, ev yerinde olacak. Mesabet konum anlamında, ev konumunda olacak. Lehu o koyun için filleyl gece vakti. Yani gece vakti Bu sandık o koyunun evi gibi olacak. Bittabi tabii ki. Ve izâ bekîte latifen, eğer uslu olarak kalırsan, yani uslu olmaya devam edersen, se'utike hablen, sana bir ip veririm. Habl ip demek. Eyden yani yine sana bir ip de veririm. Likey tuvethikahu bihi neharen. Gündüz vakti onu bağlaman için sana bir ip de veririm. Ve se'utike veteden kezalik. Aynı şekilde se'utike sana veririm kezalik aynı şekilde veteden bir e, direk arkadaşlar. Büyük bir ağaç anlamında. Onu bağlamak için sana bir direk de veririm. Ve beda işte görünüyordu ki kema lev ennel mulahaza, mulahaza yorum demek. Özet anlamında falan da kullanılıyor. Burada yani yorum, benim bu açıklamalarım, yukarıda söylediklerim. Sadamethu onu şok etmişti. Yani ona ters gelmişti, değişik gelmişti. O da hemen sonrasında şöyle söylüyor. Uvethiku bihi, onu bağlayayım mı? Ma agrebeha min fikre. Bu ne kadar da değişik bir fikir. Velakin fakat İzâ lem tuvethikuhu, onu bağlamadığın vakit seyezhebu ila eyyi mekan, herhangi bir mekana, herhangi bir yere gidebilir. Ve seyeşredu ve kaybolur. Ve enfecere sahibi, işte dostum, arkadaşım hemen fırladı, zıpladı. Dahiken gülerek ve huve yekul ve şöyle diyordu. Velakin fakat eyne asahu yezheb, nereye gidebilir ki? Asa bir şey ümit etmek, bir şeyin olma olasılığını göstermek anlamında. Eyne asahu yezheb, nereye gidebilir ki yani nereye gitmesi mümkündür ki de diyebiliriz. İla eyyi mekanin,
Herhangi bir yere gidebilir.
seyenteliku ve yesiru ilel emam. Seyenteliku çıkar, gider anlamda. Ve yesiru ilel emam ve öne doğru gider, burnunun dikine doğru gider anlamında ve üç nokta koymuş. Ve indeha ve o vakit şu sözlerle beraber allakal emiru sagir, küçük prens allaka ekledi binebretin caddetin, ciddi bir üslup ile. Nebret önceki videolarımıza da geçmişti arkadaşlar. Ciddi bir üslupla söyledi, ekledi. La dayre fi zalik, hiç problem değil. Febeyti dayyikun lil gaye. Benim evim dayyikun lil gaye, yeteri kadar dardır. Yani son derece dardır. ثُمَّ اَضَافَ بِنَوْعٍ مِنَ الْكَآبَةِ رُبَّمَا. ثُمَّ sonra edafe ekledi. بِنَوْعٍ مِنَ الْكَآبَةِ yani üzüntü ile. Keabe keder, üzüntü. Rubbema yani belki sanki üzüntülü bir şekilde diyebiliriz. Sanki üzüntülü bir şekilde ekledi. İzâ sârel mer'u ilel emam, kişi burnunun dikine doğru yani ileri doğru giderse felen yekûne bi vus'ihi en yemdi ba'iden. Felen yekûne olmaz. Len kesinlikle olumsuz gelecek anlamda. Bi vus'ihi onun takatinde, onun genişliğinde yani onun durumunda, genişliğinde olmaz. Ne? En yemdiye ba'iden uzak bir yere gitmesi onun takatinde olamaz.
Kişi burnunun dikine gittiği vakit çok da uzak gidemez yani. Öyle diyebiliriz. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada sonlandırıyoruz. Dördüncü bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çalışmayı unutmayın. Kanalımızı da ziyaret edip videolardan haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.